Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Borsa İstanbul'da şirketler bilançolarını açıklıyorlar ve iki bin yirmi beş beklentilerini duyuruyorlar. Bizler de bu şirketleri yer yer bültenlerimizde konuşuyoruz. Onlardan biri Link Bilgisayar. Link Bilgisayar iki bin yirmi dört yılını nasıl tamamladı? Bu sene için beklentiler neler? Yatırımlar ve hedefler dediğimizde hangi notlar ön plana çıkacak? Konuşacağız. Link Bilgisayar Genel Müdürü Murat Pekmezyan bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Önce isterseniz iki bin yirmi dördü konuşarak başlayalım. Sizler için iki bin yirmi dört nasıl geçti? E, hasılatlarınız ve e, finansallarınızı anlatarak başlayalım.
Tamam. Ee, öncelikle bir Link Bilgisayar hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Link Bilgisayar iki bin yirmi dört yılında kırkıncı yılını kutladı. Bu sene kırk birinci yılımızdayız. Ee, iki bin yirmi dört yılı Link Bilgisayar için bir atılım yılı, e, olarak gerçekleşti. Ee, Link Bilgisayar olarak biz yaklaşık altmışa yakın çalışanımız, e, doksana yakın güçlü bayimizle beş binden fazla müşteriye yıllardır iyi bir hizmet vermeye çalışıyoruz. iki bin yirmi dört yılı içerisinde Vitalis birleşmesiyle de sadece yazılım alanında değil, donanım alanında da hizmet vermeye başladık. Dolayısıyla Vitalis birleşmesi sonrasındaki, e, gelişmeler bizim bilançolarımıza da olumlu yansıdı. E, bu açıdan bakacak olursak da iki bin yirmi dört yılında biz bir önceki seneye göre, e, ciromuzu yaklaşık altı kat arttırarak beş yüz doksan milyon T L'ye geldik. Yaklaşık altı yüz milyon T L'ye geldik. yüz milyon T L'den altı yüz milyon T L'ye gel-, getirdiğimiz bir bilanço büyüklüğümüz var.
iki bin yirmi dörtte oldu değil mi bu? Bu altı katlık artış.
Evet, evet. İki, iki bin yirmi dört yılında dediğim gibi Vitalis birleşmesiyle, e, Link Bilgisayar çatısı altında bu büyümeyi gerçekleştirdik. Bu bilanço büyüklüğünü gerçekleştirdik. Keza karımızı da buna paralel olarak, e, net karımızı yaklaşık iki yüz elli milyon T L seviyesine getirdik. Dolayısıyla aktif karlılık büyüklüğümüz yaklaşık yüzde kırk üç oranında bir, e, net kar marjıyla çalışan bir firma haline dönüştük.
Bir hisse görünümünü de ekranlara getirelim. Link Bilgisayar'ın bu süre zarfı içerisindeki fiyatlamasını da hatırlamış olalım. Yaklaşık hasılatta ciddi artış, altı katlık bir artış olduğunu siz ifade ediyorsunuz.
Altı katlık bir artışımız var.
Peki burada yatırımcının ilgisi, teveccühü ne duruma geldi? Nereden nereye geldi? Link Bilgisayar'ın bir görünümüne bakalım arkadaşlar. Bu sene için peki hasılat beklentiniz nedir? iki bin yirmi beş yılı için Link Bilgisayar neler yapacak? Ne öngörüyorsunuz?
Şimdi iki bin yirmi beş yılı yine bizim, e, hamlemizin devam edeceği bir yıl olacak. Biz, e, özellikle, e, yapay zekaya, I O T'ye, e, ciddi yatırımlar yapan bir firmayız. Bulut teknolojilerinde de çok ciddi geçen seneden başladığımız ve sürdürdüğümüz yatırımlarımız var. Bu yatırımların meyvelerini de iki bin yirmi beş yılından itibaren almaya başlayacağız. Ee, özellikle E R P pazarında güçlü bir yazılım firmasıyız.
E R P ürünlerimizi doğrudan doğruya bulut teknolojilerine taşıyoruz. Keza Bordro'da, insan kaynakları yazılımında Link e, rakipsiz bir firma. E, bu ürününü de yine bulut teknolojisi altına taşıyor. E, akıllı e, yapay zeka konusunda da çözümlerimizi E R P'lerle birleştirerek, örneğin mesela dokümanı okuyarak o dokümandaki verileri otomatikman sistemimize aktaran teknolojiler de geliştiriyoruz. Bunları da bu sene içerisinde piyasaya sunacağız. Ee, yanı sıra e, sürdürülebilir teknolojiler, e, dijital dönüşüm konusunda da ciddi çalışmalarımız var. E, burada da biz müşterilerimizin sadece E R P çözümü değil, onların dijital dönüşüm yolculuğunda duvardan duvara çözüm sunan dijital partneri olmayı hedefledik ve bu konuda da çok ciddi adımlar attık. E, Link Bilgisayar sadece kendisi değil, kendi ekosisteminde farklı iş ortaklıklarıyla da bir araya gelerek müşterilerine e, çok üstün teknolojik seviyede hizmet sunmayı hedefledi. E, bununla ilgili bir sürü de partnerlik anlaşması yaptık. E, bu yıl bunların meyvelerini de toplamaya başlayacağız. Özellikle yeşil E R P dediğimiz konuda e, müşterilerimizin, özellikle ihracatçı firmaların e, sürdürülebilirlik raporlarının hazırlanmasında sıfır karbon e, dönüşümünde onların partneri olacağız. Onların yanında yer alacağız. Gerek yazılım çözümlerimizle, gerek donanım çözümlerimizle bir bütünsel hizmet sunacağız. Ee, yanı sıra I O T teknolojisindeki geliştirmelerimizle de akıllı tesis, akıllı trafik, e, akıllı şehircilik konularında da farklı projeler içerisinde yer almayı planlıyoruz. Aynı geçen yıl Aselsanet'te yaptığımız gibi bu sene Eskişehir Teknik Üniversitesi, Çanakkale Emniyet Müdürlüğü gibi projelerimizde de bunları artırarak e, Türkiye'deki farklı kurumlarla da işbirliği halinde çözümlerimizi geliştirmeye bakıyoruz. E, bu geliştirmeleri sadece Türkiye için değil, bu yıldan başlayarak yurt dışında da özellikle Orta Doğu e, pazarında, mümkün olabilirse Kuzey Afrika pazarında, Türkiye Cumhuriyetlerde de yer edinmeyi planlıyoruz.
Yani ihracat pazarları.
İhracat, yazılım ihracatı da yapma arzusundayız.
Bu söylediğiniz bölgeler mi ilk etapta hedefleriniz arasında?
Ee, esasında evet, ilk etapta bunları hedef, hedefliyoruz. Ama bakacak olursak Avrupa'daki pazara da girebiliyorsak oralara da girmeyi planlıyoruz.
Önceliğiniz var mı peki?
Önceliğimiz Orta Doğu olacaktır.
Bu son yaşanan gelişmeler peki sektöre nasıl sirayet eder?
Şimdi sektör sürekli bir gelişim halinde, siz de takip ediyorsunuz. Özellikle teknoloji hiç durmuyor yerinde. Yapay zeka üzerine yatırımlar Türkiye'de ve dünyada inanılmaz hızla büyüyor.
E R P pazarı ise dünyada yıllık ortalama yüzde on bir büyürken biz bunun çok çok daha üstünde kendimize bir hedef belirledik. Ve yazılımımızın da detaylı olması ve farklı sektörlere hitap edebilmesi açısından yurt dışı pazarlarda da yer edinebileceğimizi öngörüyoruz.
Bu bahsettiğiniz peki e, gelişmelerle, atılımlarla birlikte iki bin yirmi dörtte hasılat altı katına çıkmıştı. Peki bu sene ne olmasını öngörüyorsunuz?
Şimdi bu sene hedefimiz bir milyar T L'yi yakalayabilmek. Ee, İnşallah daha da üstüne çıkabiliriz. Ee, bu sene en zor senemiz de iki bin yirmi dört yılı. Bunu başardıysak iki bin yirmi beşte de biz başaracağımıza inanıyorum.
iki bin yirmi dörtte zorlu geçmesinin sebepleri arasında uygulanan ekonomi politikası mı yoksa sektörel anlamda mı?
E, sektörel anlamda bu sene tabii ki şimdi iki farklı kültürün birleşmesi yaşandı. Bu kültürü yönetebilmek, bu değişimi yönetebilmek esasında önemli bir konu. Ona rağmen biz bu süreçten başarıyla çıktık. Ee, önümüzdeki günlerde yeni ürünlerimizi de lanse etmeye başlayacağız. Ee, özellikle merakla bekleyen müşterilerimiz ve bayilerimiz bu ürünlerimizle de yakında tanışacaklar inşallah.
Evet. Burada peki savunma projelerinde de e, Link bilgisayarı görüyoruz değil mi? Biraz bunu da açalım mı?
Evet. Ya biz orada mesela tesis güvenliği ile ilgili e, plaka tanıma olsun, e, araç tanıma olsun, ondan sonra tesis içerisinde izinsiz girişlerin e, tespit edilebilmesi olsun, yapay zeka aracılığıyla e, bunların teker teker ortaya konması ve hepsinden önemlisi tek bir merkezden bütün güvenlik katmanının yönetilebilir ve alarm verebilecek seviyede bir yapı oluşturduk. Aselsanet'teki çalışmamız da e, bu şekilde başladı ve e, önümüzdeki ay içerisinde tüm çalışma bitmiş oluyor.
Fiyatı da Link bilgisayarın ekranlarda beş yüz yedi lira elli kuruş, yüzde bir nokta seksen bir artı bir fiyatlama var. Grafik bir yıla ait üç yüz elli beş liradan yedi yüz otuz liraya gitmiş. Sonra da aşağı yönlü bir hareket başlamış ve yataya bağlamış. E, hisse görünümü hakkında neler söylersiniz?
Şimdi biz iki bin yirmi dört Ekim ayında Yıldız Pazar'a geçtik. Hı hı. E, hissemiz geçen seneye bakılacak olursa ciddi bir artış söz konusu.
Bir de iki yıllık verelim arkadaşlar. Buyurun.
İki, iki yıllık hele bakacak olursak otuz liralardan beş yüz liralara geldi. Biz e, hissemizin değerini koruyacak şekilde politikalar izliyoruz ve şirketimizin e, farklı işler yapabilmesiyle paralelinde hisse değerimizin de artacağına inanıyoruz. Ama tabii dünyadaki global e, ekonomik koşullardan da Türkiye etkilendiği zaman bizler de etkileniyoruz. Ama bizim şeyimiz, yönümüz e, hisseyi korumak yönünde ve e, bunu sürekli destekleyeceğiz politikalarımızla.
Özellikle üç yüz elli liradan yedi yüz otuz liraya gidilirken o süre zarfı içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki teknoloji hisselerinin de e, sıklıkla o süre zarfı içerisinde hareket ettiğini gördük.
Bizdeki teknoloji hisseleri, yazılım hisseleri de buna binaen bir hareket gösterdi. Uzmanların değerlendirmesi, piyasa analistlerinin değerlendirmesi bu şekilde. Siz yazılımlardan bahsettiniz. Ee, özellikle bu e, savunma projelerine temas ettiniz. Yapay zekanın gelişmesi, e, yazılımın dünyada başka bir boyuta gelmesi, e, bu tarz e, şirketleri nasıl etkiliyor? Sektörel anlamda nasıl bir fotoğrafı beraberinde getiriyor?
Şimdi yapay zeka geliştikçe esasında teknoloji de e, gereksiz bir sürü efor otomatik olarak ortadan kalkıyor. Yapay zeka daha uzman sistemler kurmamıza, e, insan hayatını daha kolaylaştıracak e, yönlerde işler çıkarmamıza vesile oluyor. E, yapay zekanın gelişimi hiçbir zaman durmayacak. Görüntü onu gösteriyor ki önümüzdeki yıllarda çok daha fazla şirketlerin e, günlük hayatlarını kolaylaştıracak. E, yine robotikle değerlendirilen, robotikle beslenen yapay zeka çözümleri de önümüzdeki dönemde çok daha fazla e, hayatımıza girecek. Çok daha fazla şirketlerin yönetiminde e, yardımcı olarak e, yer alacak. Biz de bu konuda iki bin yirmi dörtte ciddi hamleler yaptık. iki bin yirmi beşte dediğim gibi bunun inşallah meyvelerini toplayacağız.
Evet, özellikle Link Bilgisayar uzun süredir Borsa İstanbul'da var olan bir şirket.
iki bin yılından bu yana Borsa İstanbul'dayız, evet.
yirmi beş yıl olmuş. Vakit ne kadar çabuk geçiyor.
Evet, evet.
Ee, belli bir dönem e, istikrarlı bir fiyat hareketliliği görmüştük ama siz ifade ettiniz son iki yılda e, yukarı yönlü bir hızlı momentumun olduğunu yatırımcı takip ediyor. Şu anda da yüzde iki nokta ikilik bir artış var. beş yüz dokuz lira elli kuruş e, hissede gelinen son nokta. Bunu da söylemiş e, olalım. Şirketin önümüzdeki dönem için ihracat hedeflediğini vurguladınız. Bazı pazarlara temas ettiniz. Yakın dönemde bir işbirliğinden de bahsettiniz. Bu tarz işbirlikleri ya da satın almalar yatırımcı tarafından sizde takip edildiğinde görecekler mi? Yani bu tarz yatırımları orta vadede takip edecek mi yatırımcı Link Bilgisayar'da?
Tabii şöyle, kesinlikle biz oldukça şeffaf bir politika izliyoruz. Tüm gelişmeleri KAP'ta duyuruyoruz zaten ve e, basın yoluyla da mümkün olduğu kadar duyurmaya çalışıyoruz. E, Biz konusunun en güçlü firmalarıyla işbirliği içerisindeyiz. Özellikle yapay zeka olsun, robotik konusu olsun, e, özellikle bizim çok değer verdiğimiz yeşil E R P konusu olsun, e, tamamen en uzman, Türkiye'nin en üst seviye uzman firmalarıyla birlikte çalışarak e, geliştirmelerde bulunuyoruz. Bütün bunları da kademe kademe KAP'ta açıklıyoruz. Gerçi biz e, satışlarımızı da her birini KAP'ta duyurusunu geçiyoruz ve bunu da piyasada açıklıyoruz.
Murat Bey, çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Link Bilgisayar'ı konuştuk. Yazılım sektörünü masaya yatırdık. Bizlere Link Bilgisayar Genel Müdürü Murat Pekmezyan eşlik etti.